Kuzum melek gibi yorulmuş da kollarını atıvermiş buralara. Düzelteceğim yatağını ama kalkmıyor. O kadar sadık ki maşallah, nazardan korusun Allah. Yine hep baksın da yeter ki yavrularına. Size bak. Evet, kedilerden birinin adını da Nisan koyacağız ama kız olana mı koyalım diye düşünüyorum. O yüzden şu anda cinsiyetleri bilmiyorum. Bizim havamızda yağış oldu. Ben bir dedim bugün manav günü, sebze alayım meyve alayım diye çıktım. Fatma ablaya doğrayayım. O evde yoktu. Direkt sebzeye gittim. Yağışla beraber geldim. Ee, herkes cenazeye gidiyordu. Ee, bir trafik kazasında vefat eden bir kadın varmış. Burada yaşamıyormuş ama buralıymış. Allah rahmet eylesin. Genç yaşlardaymış. Cenazeye gidiyordu tüm köylü. Şurada bir iki kan damlası gördüm de dedim acaba sen doğum yaparken mi oldu bunlar acaba anneciğim? Lütfen bakabilir miyim? Çok tatlı. Bu bizim gümüşümüz. Şevval Çatla, bizim de bir gümüşümüz var. Aman hiç de tuvalete gitmiyorsun Zeytin. Bir yemek ye, tuvalete git, kutuyu düzeltelim. <laughs> Yağış var, odunumuz var. Yakıyoruz. Bir çuval bitti düşünün. Burası fırın gibi. Hiç formumda değilim. Başım gerçekten gece boyunca da ağrıdı, sabah da ağrıdı. Stres yapınca. Oo, çok yağmur var dışarıda. Görüldüğü gibi. Simoş'um horul horul uyuyor. Oy, <laughs> ağza bakın. Görüyor musunuz? Oş kuzum. Geç Zeytin, aman gece geç geç. Şans geliyor. Hemen hazır. Bu havada nereye gideceksin? İş yapmadım gerçekten. İşim var ama üst katı süpürüp şey yapacaktım. Moralim öyle iyi değil. Ondan sonra size şey göstereyim, bir dakika dur. Dur bir kızım, oğlum. Heh. Dün ben e, dedim ki kiraz turşumu bir kavurayım bakalım. Kirazım nasıl olmuş mu diye. Onu göstereyim. Güzel oldu.
Komşularla da denedik. Bakın kiraz. Kırmızı kiraz olduğu için biraz rengi koyu. Beyaz kirazla farklı olur. Genelde beyazla yaparlar bizim orada. Çünkü kiraz, beyaz kiraz çok daha bol oluyor köylerde. Ondan sonra şey çıkarttım. E, diken ucu. Onu kavuracağım. Soğan ve bir bahçedeki pırasaların hepsinin üstünü kestim. Nasılsa e, pırasa yemeği yaparken ziyan oluyor diye. Bunu bu şekilde kullanıp ikisini karıştırıp kavuracağım. Şansa bakın. İşte güzel, o turşumuz da güzel. Meyveler aldım. Soğan aldım, salatalık, domates, muz falan. Ee, iyi oluyor. Bir de ansızın misafir gelince de iyi oluyor. Hep bisküvi falan yedirtmek zor oluyor. Bir de biliyorsunuz tabii burası köy. Her zaman her an misafir olabiliyor. Onun için elimizin altında bir şey olması iyi oluyor. Bu arada bu sümbüller hiçbir şekilde şey yapmadı. Çiçek vermedi. Bekliyoruz. <laughs> Ne bileyim. Vermezse vermesin ama kızımın buralarından isteyenlere verdim, kısaldı. Aşağıya değen yerlerden veriyorum ki çok tatlı, dibinden zarar görmesin diye. Çok tatlıyım ben maşallah. Her neyse işte böyle kızlar, erkekler. Biraz çilek yemek istiyorum. Canım çekti, aldım. Bitmişti de zaten neredeyse. Şimdilik böyle. Görüşürüz. Ama çok tatlı. Sen kimsin? Sen büyümeyen bebek misin? <laughs> Hiç çıkmıyor. Yerini düzenleyeceğim. Hiç çıkmıyor. Havamız bozuk ya. Dışarı çıkmıyor Yoş. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Hep benim yerime yatıyor ablaları. Kuşum. Çocuğumun yüzünde kene vardı dün. İyi ha iyi, yüzünü gösterme tamam. Oş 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 oş. Ya ama ben bunları böyle mıcık mıcık sevesim var. Bakayım emiyor mu bu? Kız meme de yok orada. Uyuyor uyuyor.
Ya en güzel yanı bu. Ay ay ay. Esniyor mu bu? Sesi yok, miyavlıyor. Annesi anladı. Miyavladım anneciğim. Oy güzel suratlım. Çok tatlısın, çok tatlısın. Şurada yatanı görüyor musunuz? Şurada. Huzur kaçırıcı bir şey davrandım. Özür ama çok tatlısınız. Ya hiç kalkmıyorsun sen oradan. Karnın acıkmadı mı? Bana cevap veriyor Zeytin. Anlıyor ona ilgimi. Uy, annesinin ballasını. Ay çok tatlı yatıyor. <laughs> Uyumaya bakın. Anlıyor musunuz? Şurası kafası. <laughs> Burada da var bir tane. <laughs> Anca uyuyorsunuz. Kız siz dünyadasınız artık. Doğdunuz. Hiç kalkmıyorsun annem sen. Hiç kalkmıyorsun annem sen. Maşallah maşallah. Aferin kızıma benim. <laughs> Simoş buraya gelmiş. Yemeğini verdim onun. Bildiğiniz kış havası. Ben de Kral Kaybederse'yi izliyorum. Bu da dışarı çıkacakmış. Sen dışarı mı çıkacaksın? Ne yapacaksın? Tamam hadi çık bari. Hayır şans, sen çıkmasan çok iyi olur. Çamur edersin ortalığı. Hayır hayır. Ee, sen dengesizce yürüyünce, yalpalayarak yürüdüğü için mahvoluyor. Ya baksanıza, Karaoğlan'ı içeri almıştım. Her yeri kan yapmış. Kan yapması sorun değil. Onunla ilgili değil derdim de. Ee, canım sıkıldı. Buraya Vetbus geliyor. on beş günde bir onu araştırıyordu. Balıkesir, ay Dursun Bey geliyor da nasıl bir tedavi yöntemi uyguluyor onu araştıracaktım. Hani alıyorlar mı, götürüyorlar mı? Dursun Bey'e kadar götüreyim ben bu Karaoğlan'ın ayağı çok kanıyor ya. Of. Bir de kaşınıyor galiba, ısırıyor sürekli, kanatıyor. Onu çözüm bulacağım artık, çaresi yok. Yani çocuk gözümün önünde mahvoluyor. Buradaydı, yatıyordu. Mermeri sildim, orada da çok kan vardı. Hava çok kötü olunca insanın keyfi de yap, bir şey de yapası gelmiyor. Tipsiz kız, oğlum da geziniyor. Açar mı diye kapıyı. <laughs> Şunları da şimdi altına havlu koyacağım. Yükselteceğim şöyle. Bezi açacağım birazcık ama müs- müsaade etmiyor. Hiç çıkmadı. Ben görmedim yani çıktığını.
Çıkana kadar bekliyoruz. Ee, çok fazla müdahale etmedi. Bir iki kere yaklaşıp hı yapıp iniyor. Yapıyor yani. Şu anda herkes dışarıda, o çıkamadığı için bakınıyor. Hava gerçekten kötü, hem de yerler ıslak. Şans beyaz olarak gidip siyah olarak geri döndüğü için yasak ona. <laughs> Bunlar da debeleniyor hala yemek için. <laughs> Ay Gümüş'e bak. Ay Gümüş'e bak. <laughs> Ne yapıyorsun yine, yemek derdine düşmüş Gümüş. <laughs> Oğlum, şans dışarıya mı bakıyormuş benim oğlum? Şans dışarıya bakıyormuş benim oğlum. Ha. Dur bakayım ne yapacak. Heh. Şükür müdahale etmiyor. Rahatsız etmiyor gibi. Nazar değmesin. Bu çok panik oluyor. Çünkü orada bebişleri var. Onun canından can çıkmış güzel bebekleri var. Allah'ım canından can, canından can. <laughs> Kafanı mı kaşıyorsun burada? Hiç de dokundurmuyor kendine. Allah'ım, Allah'ım. Bu da bu kadarcıktı gördüğümde. Bu kadarcıktı. Of! Yaklaştırmıyor kendini. <laughs> Gümüşe bakın. <laughs> Ay, hayatımda ilk kez iki kedi doğum yaptı benim yanımda. İkisi de karaydı. Yavrular anlaşılmıyor. <laughs> Şans. Yine dayı oldun. Büyük dayı, büyük dayı, büyük. Of, benim güzel suratım. Tüyleri büyüdü bunun. Fit oldu. Şuraları, şuradaydı kenesi. Toprak gelecek, anlaştık. Bakalım. Önce kuzular şu otları yesin de. <laughs> Beklemeye razıyım başlarında. Yerken. Kontrollü yedim. Ah, ah, ah. O şans, o şöyle var ya, beni de böyle koltukta yatarken yakalıyor. Tırnaklarıyla kemiriyor ortalığı, mahvediyor. Heh, hadi bakalım. Karanlık çöküyor. Anneleri yemeğe gitti. Ben şimdi bebişlerimizin yatağını düzenleyeceğim. Size bir göstereyim mi? Tipine bakın. Tamam tamam, hiç şey yapma, panik yapma. Bu <laughs> kaba böcek. Kız bu kaba bir böcek. Ablaları abileri. Heh, bir de tekirimiz var. Hepsi. Neden ağlıyorsun beyi? Gümüş gel bakayım. <laughs> Ay, seni yaradanın o ayaklarına kurban olayım yaradanına. Ay. Şimdi yataklarını bir düzelteyim. <laughs> Kuzularıma bakın. Kuzularım. <laughs> Ay, ay çok cazgırım. <laughs> Koyalım bunu buraya. Tamam. <laughs> Anne geldi. <laughs> Bunu da buraya koyalım. <laughs> Kara böceğim. <laughs> Bir kara böcek daha. Ay dur bir dakika, seni şöyle düz tutayım. <laughs> Bir bakın Allah'ım. Hii, sen çok fena olacaksın. Anneyi arıyor anneyi. Ubu. Gel bakalım. <laughs> Sen nereye gidiyorsun? Annesi gitmesin, ona söyle. Aa, daha ikinci gün. Yerine koyalım bakalım. Bak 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 bak. Ay bir düzelteyim dedim. Panik oldu. Taşıyacak. Hemen getirdim yerine. Dokunmam daha. Maşallah kışlayıma, olayıma. Karanlık. Emi emi tamam tamam. Ay arkadaşlar şimdi de hamam oldu. <laughs> Çok yandı içerisi. Melle dışında herkes burada. Leyla da burada. Gece anneanne oldun. Bir tavuk altın takarsın herhalde. Kız orayı böcek gibi yapmışsın. Ne yaptın anne? Ya senin gibi doğurdu senin kızı. Uğraştırma beni diyor. Ben bu işlerde yokum diyor. Getiriyorum işte rızıklarını. Kuş olarak, fare olarak. Hadi Leyla sen çık. Yeter, yeter. Hadi, hadi. Her yer kan. Kuzucuğum daha da dokunmayacağım. Bezi düzelttim de arkadaşlar. Altına da böyle havlu koydum destek olsun diye. Çok tatlılar. Bizim Nisan ayımıza bakar mısınız? Sisle dolu. Enteresan. Komşuya geldim de bir işim vardı. Birazcık oturdum, bak şimdi çıkana kadar hale bakın.
Oy. Sağlık olsun da hava düzelir. Ne diyelim? Köpüşler de hev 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 hev. Aşağının köpeği. Oy yerim ben seni. Çok korkuyorum. Sakın bağırma. <laughs> Gel bir seveyim seni, gel. Fatma abla ebeyle Balıkesir'de. Ben şimdi gideyim. Sobamı odunlatayım. Yemeğimi yiyeyim. Bugün böyle bir üzerimde ağırlık var. Hiçbir şey yapacağım da yok, yapasım da yok. Ay, incirler başlamış burada açmaya. Benimki de geç açar, açar. Normal yani. Ay. Ay, yokuş çıkamayacağım böyle.